İkinci bölüm Clementine'in hikayesi devam ediyor. Hatırlarsanız buraya gelmiştik. İşte yatağın şurasından şuradaki cırtı sökmüştük, bandı sökmüştük. Buradan kurtulmuştuk. Tam burada bırakmıştım. <laughs> Yok lan yok. Yapar mıyım böyle bir şey? Zaten yani hatırlamıyor olmanız zaten mümkün değil. <laughs> Yapmam öyle şey, yapmam. Her şeyi öyle uzun uzun anlatmaya gerek yok. Biz goy goyumuza bakalım. Best friend forever mı oluyor? Ne oluyor? Bir bırak kontrolü bana da şuraya bir bakayım. Yeah.
Where the hell am I?
Hah. İşte. İşte. İşte o asıl soru işte bu. Kalemler malemler. Biz bir çıkalım o zaman.
Shit.
Ne oluyor lan? Açsanız lan kapıyı.
Shit.
Şey ettim. İkidir şey diyorum da. Normalde havalandırmadan kaçarız ama. Abla, Türk filmi bakışları yapmayın. Oyun böyle uzamaz. Ben oyunu yeterince uzatırım, siz merak etmeyin ya. Ayağının altına bir sandalye alsam olur bu iş. Hiç şey yapma. Gerek yok. Gerek yok. Ben de o iş. Ah, sandalye. Yani sandalye olur, tabure olur. Ama onu bir çevireydim be. Öyle olmaz ki ya. Ha, aferin lan. Duydu beni. Resmen beni duydu. Aferin Clement. Ben ne dersem o. Oo.
This'll do.
Aynen. Palet bıçağı. Palet bıçağı ne lan? Palet bıçağı. Hiç bilmiyorum ne olduğunu.
Lan mouse'um şeyden çıkıyor nedense. Ekrandan çıkıyor. Birisi birisini fukmuş burada. Erikson? Dead World? Merlin buradaymış. Dünya ölmüş. Kapıya bakalım. Osuruk mu yazıyor lan orada? Yok. Osuk. Ha. Usuk. Ha. Benim yetiştirdiğim Clementine Lee olarak söylüyorum.
Nothing over here.
Oradan geçerdi. Ne yaptın kız kendine? Ha? Şuradan geçemeyecek ne var? Şu şeye, halıya bir tepik atsan yeterli. Yani ben bunu bilir bunu söylerim. Olmadı. Tamam. 203 numaralı oda. Bu ne? 202. Tabii ki de bizimkisi de 201'dir. Büyük ihtimalle. Vallahi 201. Nasıl bildim lan? Aha. Ha ha. Hadi bakayım. AJ? Ne oldu lan saçına? Aa, bu AJ değil. Olduğun yerde yok. Kendini göster. Göstereyim lan. Öldürseler şimdiye çoktan öldürürlerdi. He ya. Ana.
Put down the knife.
About you do the same.
Oh, olur olur. Ben de bırakırım. Hep beraber bırakalım.
We're not gonna hurt you. We've got your boy, he's safe.
Çocuk bizde güvende.
I'll take you to see him. Just put down the knife.
Onu gördüğüm zaman şey yapmaya gerek yok. Bırakırım bırakırım. Sorun yok sorun yok. Okunu yiyeyim. Yapma. Motorcu çizgileri ha?
Your turn.
Gözüm siz. Gözün yok.
See? We're not gonna hurt you.
Ya ben de sizi incitmeyeceğim. Rahat ol. Bendesin. Rus görünümlü abi.
I'm Marlon. The little guy's Tennessee. Ten, for short. He's the one been taking care of you.
Senin icabına bakan, seninle ilgilenen
He doesn't talk much.
mi yoksa?
Clementine.
Sorry about locking the door and tying you to the bed and all.
Clem.
You were in pretty rough shape when we found you. You had to take precautions, you know, just in case.
Yani anlıyoruz anlıyoruz. Sorun yok.
No need to explain.
Ben olsam ben de öyle yaparım.
Like you said, I was in pretty rough shape.
Aynen öyle.
Yeah, to say the least. It must have been tough out there for the both of you. Anyway, I didn't mean to scare you. Just being cautious. Sorry if it came across the wrong way. But you're safe now, and so's your friend.
Come on. Let's go see your boy.
Olur, gidelim. Götürür beni. Şey, beraber gidelim manasında. Vallahi benim makinem donuyor olamaz şu anda. Yani oyunla alakalıdır. Öyle bir tıkırdatma yaptı.
So you've been surviving out there a while, huh?
Evet.
Yeah, we've been on the road a long time.
Bayağıdır dışarıdayız, evet.
Take it you know how to handle yourself?
Aynen öyle.
Don't usually see people our age alone out in the wild.
<laughs> You sound surprised. Like you think I can't handle myself.
No, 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 not at all. Sorry, didn't mean it to come off that way.
O zaman öyle söyleme lan bir daha.
Honestly, I think it's pretty cool.
Hı. Aferin. Rus görünümlü. <clears throat> Çocuk kedi yavrusu gibi çok ürkek ya. Aha, o ne lan?
It's good we found you when we did.
Niye sevindiniz?
It wasn't easy getting you two out of that wreck.
Aha.
Walkers were on the way.
The car, was it totaled?
Yeah.
Fuck.
Had to work fast. I don't know what would have happened if we hadn't seen the smoke.
I appreciate it.
Dumanı görmüşler.
All alone with a kid?
Öyle kurtarmışlar.
Not a pleasant thought. I've seen some rough scenes.
Hi there?
Korkutmuş.
What's his problem?
You're just new. I mean, we haven't seen anything like you in ever.
Allah Allah.
What is this place?
You can probably tell it used to be a school. Now it's whatever we want it to be.
And who's in charge?
Well, I am. It probably sounds strange, kids run by kid, but we do all right for ourselves. We've got good walls, good defenses, and a good location, too. No one really comes out this way anymore.
Şunu hiç anlamadım ne olduğunu.
We've carved ourselves the perfect camp. Kids are safe here. We make sure of it.
No adults.
Aa, I'm not bite. Hani bite, hani yemedim bunu muhabbetini mi yanlış çevrildi acaba?
Dinleyerek mi yaptılar acaba?
It wasn't always like this, though. People leave, they die. There's less of us all around. I got us a system in place that works well enough. Allow me to make it formal. Welcome to Erickson's Boarding School for Troubled Youth.
Oh, çok uzun be.
You and your boy feels like you both fit that description.
Kısaca Shield diyelim biz ona.
It's hard to survive too long these days without being a bit troubled.
I was pretty good as a kid before everything changed. Made a lot of trouble since then.
We all had to grow up fast. I'd say that goes double for your boy. It's been a little terror since he arrived.
Excuse me?
Let's just say he hasn't been happy without you around.
Terör estiriyormuş. <laughs>
Oh.
Yo! Marlon! We got walkers on the fence!
Ne bağırıyorsun eşşoğlu eşek o zaman?
I need to take care of this. Knowing Willie, it's probably two grandma walkers and an angry squirrel. You got bigger fish. The kid's inside. Think he's with Lewis.
Louis?
Oh, right. Just listen for the music. You'll find him. Get a move on, Willie! Where's your damn weapon?
Müzikle bulacağız. Ne bakıyorsun hemşerim? Louisianalı mısın? <laughs> İçinden mi? Ay ay. Evet, müziği duyuyoruz.
Follow the music. Check.
Çak. AJ'yi bul. Olur, buluruz. Bulurum bilirsin. Ama önce merdivenin altına bir bakmak istiyorum. Aha.
These look nice.
Niye?
Even if they're fake.
Lan niye çaldık biz onu? Allah Allah. Hiç. Aklıma bile gelmez lan. Sadece altında ne var diye merak ettim.
Nope. Music sounds like it's coming from this floor.
Ha, bu kattan geliyor gibi. Ha. Allah Allah, bu katta yer mi var lan? Gıy gıy gıy. Öyle müzik geliyor baksana. Bu ne?
Can't go this way. Where is that music coming from?
Allah'ını seversen. Clementine, ne oldu sana Lee'den sonra, gözünü seveyim.
Little motherfucker!
Aa.
Hey! Hey!
Hey mi?
About time you woke up! Your little boy just bit me!
Yapar.
He's lucky I didn't take a boot to his head.
Yani.
Nearly took a chunk out of me.
AJ's a good kid. You must have provoked him.
Aynen öyle.
Tapping him on the shoulder ain't provoking. This is what I get for trying to be nice to the kid? Well, screw you both.
Yürü git. Yürü git buradan. Cins midir nedir? Sen AJ'yi kışkırt. AJ öyle ısırır tabi. Anca eğitiyoruz. Çocuk ısırıyor, ne yapayım? Sen de düzgün bir şey çal lan. Harmandalı falan yok mu?
Clem! You're okay.
İyiyim iyi.
I was afraid you were...
I'm okay.
Bir gıdıklayayım bakalım.
And you know what you are?
What?
Ticklish.
Evet, aynen duyduğunuz gibi.
But, AJ, listen to me.
Kola açma sesiydi.
That girl out there says you bit her.
Başka bir ses değil yani.
Is that true?
Isırdın mı lan gerçekten? Bir saniye, bir saniye tıklayacağım. Heh. Hiç hoş değil.
You can't be doing that, kiddo. These people helped us.
Yani ısırma ya. Dava açıyorlar çocuğum beni ısırdı diye.
I didn't mean to. She snuck up on me.
Still, no more bites.
Tamam mı?
No more bites.
Aferin. Önce bir kokla en azından.
You're not dead. That's good.
Oo.
Watch your kid for you.
My name is AJ.
Rastalı.
Excuse me. I watched AJ for you.
AJ. Eyvallah.
Thanks. I appreciate it.
Gözüm siz.
No problem. Well, not no problem.
Öyledir.
He was a bit of a handful. But I got off light compared to what Ruby went through.
AJ doesn't like people coming up behind him.
Don't ever do it.
<laughs>
Loud and clear, little man.
Akıllı ol.
Thankfully, I was here to calm him down with my alluring music.
Çocuğa köpek muamelesi yaptılar resmen.
I'm Louis.
Clementine.
Oh, yeah. Totally forgot. Marlon left your bag in here somewhere.
Ha.
Don't worry, I've got it.
Karıştırmadınız değil mi lan çantamı? Arkadaki fotoğrafta da köpeğin olması. Onca muhabbetten sonra. Heh, şapka.
Şapkasız çıkmam abi. Ha? <laughs>
Double, does he know what that is?
It's dirty.
Biliyor biliyor.
Clean it.
Maybe later. Back you go.
Where it belongs.
Dude, that can't be a good idea.
Niye?
That thing's bigger than him. Is it actually loaded?
Yes.
Oh, good.
He's earned my trust with it.
Aynen öyle.
He's a tot.
Yeah, a tot who can shoot.
You guys do your thing, I guess.
You don't know any others?
Well, there is one. But you're armed.
Ne oluyor? Silahtan mı korkuyor?
Oh, my darling, oh, my darling, oh, my darling Clementine, you are lost and gone forever.
Çal lan keke.
Ah, I love that song.
Dreadful sorry, Clementine.
Ne yapayım anasını?
White she was and like a fairy, and her shoes were number 9.
İyice deli ettiniz beni. Hayret edersin. Çal keke. Tıt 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 tıt.
Hair in boxes without topses, sandals were for Clementine.
Kartal'ın sahnesi aklıma geldi. Kardeş payındaki. Gözüm siz.
What do you think, AJ?
Ben.
I don't know. It's loud.
It is.
Loud is bad.
Not always.
Oo. Güzel.
Come press this key. Come on. This one right here.
Bir dene be kardeşim.
Go ahead, AJ. Press it.
Heh. Bas tuşuna çocuğun görsün.
Now press this one.
Ha.
And this one.
Ha. Ha.
<laughs> You're a natural.
Hadi oradan.
Hey, you seen Rosie?
Rosie.
Nope.
Shit. Got a bit of a situation out there.
Ben de o iş. Hemen gelirim.
To ask, you just coming to and all, but could really use a hand.
Gelirim tabii.
You up for taking out a few deadheads?
Olur olur.
You too, Louis. Get your ass in gear.
<sighs> Fine.
Rastalı çocuk. Bendesin. Tabii canım. Clementine'a şöyle güzel bir ay yoldaş ayarlayalım değil mi?
Rosie! Where the hell is she? You give her her weapon back? Good. We're gonna need you to put it to use. We've got a hunting party out there trying to get back inside.
Kullanırız.
Need our help to clear the way. Seems to be a few more than usual these last couple days.
Temizleriz.
It's almost like something drew their attention.
Ne?
Something like, I don't know, an explosion Or a car crash.
Dikkatini bir şey çekmiş. Allah Allah, nerede oldu acaba araba
Why?
What?
patlaması?
Just saying.
Are you insinuating something?
Sorun mu var lan? Ha.
You know, just speculating.
Artist.
<clears throat> Hello, Clementine. I'm Violet. Nice to meet you.
Aynen ya. Ölmüş ölmüş, insanlık ölmüş.
What he said.
All right, boys and girls, they're starting to fill in.
Come on.
Haydi.
Be careful out there.
Ayıpsın.
Don't mind Violet. She, grows on you. I promise. Oh, this? It's a chair leg. I call it Cheryl's.
Güzel isim. Ece burada kal.
Clem, let me help.
Şimdi değil.
I need you to watch my back. Call out from inside if you see anything.
Aynen öyle.
Cool?
Okay.
Ağız burun yapma lan.
See you on the other side.
Ha. Gideyim de şunların aklını alayım. Lan iki tane de bize bırakın. Oh.
Clem, monster!
Hallederiz. Allah Allah nidalar ilan. Ah, ah. Avradını kestiğimin seni. Lan niye E çalışmadı? Ha? Benim daha düşük.
Nice one, Clementine.
Siz daha hiçbir şey görmediniz.
Could use a little more finesse, though. Watch and learn.
Olur.
Hey, over here. Follow me.
Beni takip et diye bağırıyor mu? Ha, şekilci seni. Dayı onu nasıl çektiniz yukarı?
And that's how you school a walker. There's a whole bunch of traps laying around this area for these asshats.
Bir sürü tuzak varmış.
They're all marked, so keep a lookout.
Sen de yap diyor yani, öyle mi? Hadi. Gel, gel, gel. Al. Oh. Şunu da keseydin. Gözüne pekmezini akıttım. Oh. Allah, şunu da şöyle yapalım. Olmadı ya. Ha? Oy.
Looks like they made it back in one piece. Come on, we'll meet them halfway.
Tek parça halinde. Ha. Ha, onlar bizim ekipten. Ho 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 ho. Aylaklar, aylaklar, aylak, aylaklar. Hii. Tırstım ya lan. O neydi lan öyle? Kestim. İki tane birden. Aa, birmiş. Ah, ah. Ah, ay, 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 boynumu ısırdı. Boynumu ısırdı. Nasıl ısırırsın lan?
Looks like they made it back in one piece. Come on, we'll meet them halfway.
Abo. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Kestim ipini. Oy. Ay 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 ay. Şunu da keseyim, şunu da keseyim. On değil, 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 on değil. Hoppa, kestim ipini. Abi arkamda aylak var, aylak var. Aylak aylak geziyor. Şunlara bir iş bulun. E Q. Heh. Heh. Al geri, al geri kızı, al kızı. Heh, hop. Bas şimdi. E Q. Heh. Oh.
Yo! Over here!
Geldim.
Nice timing.
Geliyorum.
We're not going to be able to hold them off much longer.
Daha fazla tutamayız.
No kidding. Where'd all these walkers come from?
We can talk when we're back inside, kids.
Dışarıdan gelmişler.
Keep an eye out for stragglers.
<clears throat> Araba patlamış dışarıda. Bak yine o kız ya. İki satır muhabbet edelim ya.
You know, you're not half bad, considering the circumstances and all.
Thanks.
Let's finish these guys off. We don't need them attracting more walkers back to the school.
Tamam. Ben kimi keseyim? O ne lan? Birisi obasını kurmaya kalkmış. Oo, Robin Hood.
Piece of shit.
Aa.
I hate this cleanup bullshit.
Arkanda, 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 arkanda. Oy. Geldim, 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 geldim. Oy. Çocuğun façayı alıyorduk az daha. M Q. Q, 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 Q. Allah, köpek var. Köpek geliyor, köpek geliyor. Aa. Köpeklerle aram iyi değildir. Oo. Köpeklerle aram iyi değil. Lan.
Good girl. Shh, shh, hey, hey. It's all right, girl, it's all right.
Aa, onun köpeği miydi lan?
Hey, see you and Rosie are making friends.
Olduk mu?
Had a bad experience with a dog once.
Ben...
Well, Rosie here can help you get over it.
Aynen öyle. Öyle mi?
She's as cuddly as they come. Oh, except when she's mauling walkers, that is.
That walker came out of nowhere.
All right, all right, fun's over.
Öyledir, öyledir. Hep öyle oluyorlar.
Let's get inside.
Arka tarafları göremiyoruz ya.
You're not the only one.
How'd it go out there?
How do you think it went?
Be nice, Aasim.
Nasıl gitti orada diyor.
Safe zone's nearly dry. I could barely find enough for tonight. We're gonna have to scout out further if we want food for the winter.
Kış için hazırlık.
Talk about it later.
Bullshit. We should talk about this right now.
I said later, damn it.
Oo.
Still standing, I see.
Öyle öyle.
I'd call that a B+ performance there, Vi.
Aha.
You've done better.
Fuck off.
Yapma.
B minus then. Now, Clem here. That was a solid A. A plus even.
Eyvallah.
Don't be jealous, Vi. Be better.
You kicked ass, Violet. A+.
Hadi hadi.
I know.
Bendesin.
You're both delusional.
Ya telefonun sesi arada bir çok gelirse kusura bakmayın. Benim şeyim. Ya benim nasıl diyeyim lan, ben ayarladım bu masayı da. Küçük kompakt bilgisayar kasası da yok. Dolaba gömmeli benimkisi. Kasa olmayınca daha küçük yapabiliyorsun masayı. Ama işte telefonu rafa koyması gerekiyor. Monitörün hemen üzerinde o da. Mikrofon da yakın olunca ses geliyor.
They're pretty good.
Bilmem açıklayabildim mi?
Monsters.
Come on, y'all. Food's near.
Oğlum yapma şu çocuğu, arkadan yaklaşmayın diyoruz işte. Kaç kere söyleyecek?
Yeah, you can't really walk up behind him.
Yapmayın, huylanıyor çocuk.
Got a thing about that.
Mm-hmm. A painful thing. He can't go around punching people in the... You know, and expect him to eat at the same table.
I'll talk to him. Hey.
Hey.
What are you looking at?
What's that bird doing?
Neye bakıyorsun? Kuş ne yapıyor?
That's gross. He should stop.
That bird's a crow. In school they told us they're called scavengers.
Karga.
Can you say that?
Çöpçü.
Scavengers.
No. Scavengers.
Avengers. Aa.
Scavengers. What's it mean?
It means they don't hunt like us. They just eat stuff that's already dead.
Heh.
Huh. Well, scavengers are gross.
Oh yeah.
Aynen.
I didn't mean to hit him. I didn't know that it was Marvin.
Ya biliyoruz tamam ya.
Marlon.
Right.
AJ, I'm sure they'll forgive you, but we should go talk to them.
Evet git de özür dile hadi bakayım. Kusura bakma de.
But I don't think they like me.
Severler severler.
I can just tell.
Sadece onlara vurma.
They don't.
Well, let's try not hitting them for a start, or biting.
İyi olur.
He snuck up on me.
<laughs>
AJ, listen. We haven't eaten for days. The car is gone. All that's outside these walls are walkers. Do you really want to go back out there?
Ha? Ha?
No.
Hı.
So we should apologize to Marlon.
Right now?
<clears throat> Aynen.
Don't work up to it.
Şimdi şimdi.
Let's talk to the other kids first.
Hadi hadi.
AJ'nin arkadaş edinmesine. Şu ürkek bir çocuk vardı siyahi. Nerede lan o? AJ'yi bir tutturayım ben onu. AJ tut diyeyim bir. Kimden başlayayım lan acaba? Aa, fazla bu ne? Orada bir şey var uzakta.
It would take an army to knock this down.
Denetle.
Makes me feel safer.
Bence yığıntı. Bunu yapacağınıza zincirle bağlasaydınız ya da tellerle. Neyse. Ben daha iyisini yapardım. Aa, her zaman daha iyisini yaparım. En iyi benim. En çok benim. Ay. Şu ısırılmış. AJ gel oğlum gel. Şundan başlayalım.
There's that girl I bit.
Aynen öyle.
Yeah, want to talk to her?
You mean say I'm sorry?
Aynen.
Yes.
İyi olur.
She's scary and always seems so mad.
Alışırsın gel.
You can do it. You just gotta
Ona korktuğunu söyle. Abi bu ne ya?
tell her why you did it.
Diğer seçenekler.
Because of my thing?
Yep, it's nothing to be ashamed of.
Aynen öyle.
Just be honest.
Isırma ya. <clears throat> Çevrelerde sıkıntı var ya. Yanlış anladıysam. Anlamadıysam.
Yes.
I'm sorry I bit you sometimes. When I get scared, I do that, but I don't mean to.
Yani.
I just get scared, and I'm sorry, and I hope your finger is okay.
Korktuğunda ısırıyor işte. Korkutmayın.
Oh, Shug, it's all right. We can all get a little crazy when we get scared. Thank you for your honesty and your apology.
I did it!
You sure did.
Aynen. Aferin lan AJ. Aferin oğluşuma benim. Aferin sana. Ha. Şimdi o zaman yeni bölüme hiç başlamayalım. Yani <laughs> yeni bölümde başlayalım konuşmaya. Milletle aramızı iyi etmeye. Bu bölümü burada bitirelim. Hani böyle 29-30 dakikanın arasında bitirmek bence daha iyi diye düşünüyorum artık. Bilmiyorum, 29'a fena bir sarmışlığım var. O yüzden kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Yeni bölümde buradan devam edeceğiz.